Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok şahane bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Bu oyamıza en güzel kum boncuk gider. Diğer boncuklar iri gelebilir. Sizler normal 50 numara oya ipi kullanacaksanız da yine ipe dizili böyle kum boncuklardan kullanmanızı tavsiye ederim. Elinizde başka boncuklar varsa onları da değerlendirebilirsiniz aslında ama kum boncuk da çok daha güzel duracaktır bu oyamız. Bu arada oyamız tasarım. İlk defa ben de göreceksiniz. Modelimizi mutlaka sonuna kadar izleyin. Pişman olmayacaksınız. Ben çok beğendim. Ön hazırlığını yaptım. Bir denedim. Gayet de güzel oldu. Hemen sizlerle de yapılışını paylaşmak istedim. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böyle güzel, gösterişli, boncuklu oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi sözü hiç uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Uzun zamandır parmağımdaki yüzüğümü söylemiyordum. Soran arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Böyle bir yüzük dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Ben de üzerine çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım ve böyle boncukları yapıştırdım. Bandın her iki tarafı yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, diğer tarafına da boncuklar yapıştı. Böylece boncuk alımı çok pratik oluyor. Eğer böyle bir yüzük bulma imkanınız yoksa herhangi bir yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. Böylece boncuk alımınız çok pratik olacaktır. Koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı band, elektrik bandı olabilir. Hiç fark etmez. Ben oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım ve zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sizler istediğiniz trabzanı yapabilirsiniz ya da direkt zürafa üzerine de oyayı yapabilirsiniz. Ben boncuklu oyalara böyle alt sıra trabzanı çok yakıştırdığım için mutlaka alt sıra trabzan yapıyorum. Trabzanların üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Bu arada sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, isterseniz oradan bakabilirsiniz yapılışını. Ben videom çok fazla uzamasın diye bunu önceden hazırlıyorum. İpimi iğneme almıştım ve hemen ilk zürafadan başlayarak ipimi sabitliyorum. İlk zürafa ipimi düğümledim ve bir tane zürafa yapacağım. Çok fazla baştan başlamış olmayayım. Bir tane zürafa atlayıp tepe görünümünde bir tane yuva yapıyorum. Çok aşırı yüksek olmasın ama çekme de yapmasın. Şöyle orantılı bir şekilde bir tane yuvayı yaptım. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum.
Tam boy ipimi tekrar geri uzatıyorum. Yuvanın ortasına kadar sık iğne dolduracağım. Şöyle yan yana yan yana hiçbir mesafe bırakmadan düğümleri yuvanın içerisine yerleştiriyorum. Yuvanın ortasına kadar geldim. Şimdi bir tane minicik bir pırpır yapacağım. İğnenin içerisinden geçebileceği büyüklükte olsun. Çok fazla büyük olmasın. Şu kadar yeterli. İçerisinden iğne geçsin yeter. Daha sonra motifimizi buraya monteleyeceğiz. İşimiz kolay olsun. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum. Yuvanın tamamını sık iğne ile doldurdum. Şöyle bir tane daha yerleştireyim, boş yer kalmasın. Arada oyayı mutlaka elimle düzeltiyorum. Yaparken oyanız düzgün olursa daha sonra da oyayı ütülerken zorlanmayacaksınız. Yani elinizle düzelttiğin zaman aslında hiç ütü bile gerekmiyor. O yüzden mutlaka oyayı elinizle düzeltin. Şimdi aradaki mesafe çok az olduğu için ben zürafaları çok küçük yaptığım için yanındaki zürafaya geçiyorum. Ama eğer sizlerin yaptığı zürafalar büyükse yandaki zürafaya geçmeden direkt tekrar yuva yapabilirsiniz. Çok yan yana iç içe girmesin diye ben yandaki zürafaya geçtim. Ve yine bir tane zürafa atlayarak az önce yaptığım büyüklükte tekrar bir tane yuva yapıyorum. Şöyle tepe görünümünde tekrar ipimi geri uzatıyorum. Ve tekrar yuvanın ortasına kadar sık iğneleri dolduruyorum. Şöyle düğümleri sıkıştırıyorum. Boş yer kalmasın. Böyle daha kaliteli duracaktır. Şöyle oyayı biraz elimle düzelteyim. Çekme yapmasın. Şimdi buraya 3 tane boncuk alacağım.
Tekrar yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Tam boy ipimi sıkıştırıyorum. Böyle üçgen formu alsın. Daha sonra son boncuğun içerisinden iğnemi tekrar yukarıya geri çıkartıyorum. Buraya düğüm atıyorum. Oyamız daha bir sağlam dursun. Şuraya düğümümü attım. Bir tane boncuğu atlıyorum. Bakın ortadaki boncuğu şöyle bir atlıyorum diğer tarafına. İpimi sabitleyerek bir tane yuva yapıyorum. Şöyle minik bir yuva olsun. İçerisine 7 tane filiz yerleştireceğim. Çok aşırı büyük olmasın. Maraş ipi çok ince olduğu için ben böyle yuvanın üzerinden 2 kat daha geçeceğim. Sizler normal 50 numara oya ipi kullanacaksanız yuvanın üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Ben oyamız biraz daha kalıp gibi dursun diye böyle yuvanın üzerinden 2 kat geçiyorum. Yaptığım yuvanın içerisine ipimi geri sabitliyorum ve buraya 7 tane filiz yerleştireceğim. Filizlerin boyunu da şu şekilde ayarlayacağım. Şimdi göstereceğim. Şuradaki yaptığım minik pırpıra yetişebilecek büyüklükte filiz yapıyorum. Şöyle boyunu ayarlıyorum. Çok aşırı büyük olmasın. Bakın bu boy yeterli. Büyük olursa filizler içe doğru açılacaktır. Eğer kısa da olursa çekme yapacaktır. O yüzden boyunu dikkatli bir şekilde ayarlıyorum. Ve tekrar aynı boyda filiz yapıyorum. 7 tane olana kadar devam ettireceğim. Evet, ben 7 tane filizi yuvanın içerisine yerleştirdim. Şimdi tekrar zemine, yani şu boncuğun yanına ipimi sabitliyorum. Boncuğun içerisinden iğneniz geçiyorsa tekrar içerisinden geçip yuvanın içerisine ipinizi uzatın. Ama yok, Böyle zorlanacaksanız boncuğun arkasından ipinizi uzatabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ya da dilerseniz eğer iğneniz boncuğun içerisinden geçmiyorsa tamamen ayrı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bu alt sıraları yapın, boncukları alın 3 tane. Yuvanın geri kalan kısmını doldurun. Daha sonra ipinizi kestikten sonra şu boncuğun yanına ipinizi sabitleyip yuvayı yapıp böyle filizler yapabilirsiniz. Yani bu üst kısmını tamamen tek seferde, yani bu üst kısmını tamamen ayrı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben tek seferde hiç ipimi kesmeden ilerletmek istediğim için aslında boncuğun içerisinden geri dönüp motifi yapmaya devam ettim. Ama dilerseniz ipinizi kesip üst kısmını ikinci sıra olarak ayrı yapabilirsiniz. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum. Elimle oyayı düzeltiyorum. Şimdi üst kısmını tekrar yapınca oya daha bir kendini göstermiş olacak. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum ve tekrar bir zürafayı atlayıp aynı büyüklükte bir tane yuva yapıyorum. Tekrar yuvanın içerisine ipimi geri uzatıyorum ve tekrar yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Yuvanın ortasına kadar tekrar sık iğne dolduruyorum. Evet, yuvanın ortasına kadar geldim. Buradan yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Şöyle bir mesafe bırakıyorum. Ve diğer filize geçiyorum. Tekrar zürafadan daha büyük bir mesafe bırakıyorum. Dilerseniz yazmayı çevireyim. Ters yapamayan arkadaşlar belki bakarken zorlanabilir. Yine yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Aynı büyüklükte tekrar bir geçiş yapıyorum. Böylece bütün filizlerin üzerinden geçeceğim.
Son filizin tepesine de ipimi sabitledim. Ve burada minik bir tane pırpır yapmıştım. Onun tepesine iniyorum. Buraya da bir tane bir yuva yapıyorum. Oyayı mutlaka elimle düzeltiyorum. Şimdi ben yuvaların üzerinden iki kat geçeceğim. Eğer bu şekilde yuvaları doldurursam biraz cılız duracak. O yüzden şöyle yuvaların üzerinden bir kat geçeceğim. Bir iki kat geçeceğim. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yuvaların üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Ben şimdi şöyle bir geçeyim, tekrar geri geleyim. Oyam ters yöne bakmasın. Daha sonra üst kısmına ne yapacağım onu göstereyim. Evet, yuvaların üzerinden iki kat geçtim. Böyle bir görüntüsü oldu. Dilerseniz direkt yuvaların içerisine boncuk alarak oyayı tamamlayabilirsiniz. Ama ben sık iğne ile dolduracağım. Araya da boncuk alacağım. Yaptığım son yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bu yuvanın ortasına kadar 2 ya da 3 tane düğümü yapıyorum. Ortasına kadar geliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Aynı yere tekrar ipimi sabitliyorum. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar 1-2 tane sık iğne ile geri dolduruyorum ve diğer yuvaya geçiyorum. Tekrar yuvanın ortasına kadar şöyle sık iğne yapıyorum. 2 ya da 3 tane düğüm yeterli oluyor. Ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar aynı yere ipimi sabitledim ve geri kalan kısmı da yine sık iğne ile dolduruyorum. Evet, ben bütün yuvaların üzerinden aynı şekilde geçtim ve böyle bir görüntüsü oldu. Gerçekten çok tatlı. Ve tekrar alttaki yuvanın içerisine ipimi sabitledim ve yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum.
Zemindeki zürafaya ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Çok fazla bitişik olmasın. Ama eğer sizin zürafalar büyükse direkt diğer yuvaya geçebilirsiniz. Tekrar bir tane yuva yapıyorum. Şu yaptığım yuvaların büyüklüğünde. Başta yaptığım şu sık iğneli yuvanın aynısını burada yapacağım ve yine ortadaki gibi bir tane yuva yapıp boncuk alacağım. Tekrar aynı şekilde bir motif yapacağım, hazırlayacağım. Ve yine filizler yapıp aşağı inip tekrar yuvaların üzerine dolduracağım. Tekrar bu yuvaya gelip devam edeceğim. Oyamız bu şekilde ilerleyecek. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim ve bitmiş hali böyle. Gerçekten çok şık, çok gösterişli bir oya. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. 180 liraya yapabilirsiniz. Bayağı bir sık iğneli ve uğraştıran bir oya. 180 lira iki kenar için gayet iyi. Yine oturduğunuz yöreye göre, el işçiliğinize göre bu fiyat değişebilir. Daha ucuz ya da daha pahalı da yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.